Arkadaşlar selamünaleyküm. Şimdi kardeşlerimizden bir tanesi bizden bir ricada bulundu. Paslı demiri kapattığımız zaman cihazlar, cihazlar paslı demirin yanındaki metali görür mü diye. Biz de kendisini kırmadık. Dükkan içerisinde de olsa ufak bir test yapalım dedik. Şimdi cihazımız Optay M D bir. Cihazımız şu anda açık. Yapmış olduğumuz testin daha şeffaf, daha net, daha anlaşılır şekilde olması için, çevresel etkenlerden cihazımızın parazit almaması için cihazımızın hassasiyet ayarlarını düşürdük. Şu anda cihazımız demire kapalı vaziyette açık. Şimdi kardeşimiz bizden paslı demirin yanında metali görür mü diye bir test istemişti. Biz de, biz de işi biraz daha zorlaştıralım. Cihazın performansını net bir şekilde görelim diye e, daha farklı bir test uygulayacağız. Şu paslı demirimiz, şu bir T L paramız, şu da bir küp parçası, araziden getirmiş olduğumuz bir küp parçası. Ee, bu da biraz kalın da bir küp. Şimdi biz testimizi şu şekilde yapacağız. Küp, paslı demir ve üzerine para. Şu şekilde koyarak bu şekilde test edeceğiz. Şimdi öncelikle <clears throat> küpü bobinimizin üzerinden geçiriyoruz. Cihazımıza herhangi bir tepki yok. Şu paslı demirimiz gayet paslı, araziden bunu araziden birebir e, getirmiş olduğumuz bir demir parçasıdır. Şu anda herhangi bir tepki yok. Bu da bir T L paramız. Şu anda şu anda cihazımız açık, demire kapalı. Şimdi arkadaşlar, şimdi küpü koyduk. Üzerine paslı demir ve bir T L'yi koyduk. Yani şöyle. Şimdi bunu bobinimizin üzerinden geçirelim. Cihazımız çok net bir şekilde şu anda görüyor. Şimdi tekrardan küpümüz, cihazımıza en ufak bir tepki yok. Paslı demirimiz en ufak bir tepki yok. Bu da bir T L paramız. Şimdi tekrardan küp, paslı demir, paslı demirin üzerine de bir T L paramız. Şu şekilde koyduk. Tekrardan geçirelim.
Gayet net, çok net bir şekilde şu anda küpü, paslı demiri delip onun üzerindeki bir T L'yi şu anda çok net görüyor. Cihazlarda bizim e, tavsiyemiz şudur. Bütün kardeşlerimize herkes kendi kullanmış olduğu cihazı bu tür şekilde test yapsın. Niye derseniz arkadaşlar, şimdi biz bir cihaz kullanacağız. Araziye gidiyoruz. Araziye gidiyoruz. Şimdi elimizdeki cihazın ne yaptığını ne yapmadığını bilirsek en azından ona göre de ne arayacağımızı ne bulacağımızı biliriz. Onun için bu tür testleri tüm kardeşlerimin kendi kullanmış olduğu cihazlarda da test etmesini özellikle tavsiye ederim. Kardeşim, araziye gittiğiniz, bir sürü emek verdiğiniz, ver, vermek mi diyeyim, ondan sonra e, bir sürü masraf mı diyeyim. Yani en azından elindeki cihazı test et yine ne olduğunu da bil yani. Arazide kardeşim ben ha benim cihazım şundan şunu yaparım diyebilirsiniz. Onun için bu tür testleri size de tavsiye ederiz. Şu anda küpümüz, tekrardan geçirelim bobinimizin üzerinden, tepki, tepki yok. Şu paslı demirimiz gördüğünüz gibi tepki yok. Şu anda tekrardan şu şekilde küpümüzün üzerine bir T L paramızı koyuyoruz ve şu anda tekrardan bobinimizin üzerinden geçelim. Çok net bir şekilde, hatta biraz da biz hızlı sallayalım. Yani şu anda cihaz küpü, küpü, demiri, paslı demiri delerek arkasındaki metali görüyor. Hem de çok net bir şekilde. Arkadaşlar bu tür testleri siz de kendiniz yapın. En azından elinizde kullanmış olduğunuz cihazların arazide size nasıl bir performans sağlayacağını bilin. Ona göre de ne arayıp, e, ne arayıp ne bulabileceğinizi siz de kendiniz daha iyi e, öğrenmiş olursunuz. Ayrıca kardeşlerim, bu tür videoların, bu tür testlerin devamının gelmesini istiyorsanız YouTube Aden Dedektör kanalımıza destek olmak amacıyla abone olabilirsiniz. Herkese saygılar, selamlar.